Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte güzel bir içerikle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar FIFA Mobile biraz öldü. Gerçekten öldü. Kitle e, değişik bir biçimde azaldı. Bunun iki tane temel sebebi var. Bir tanesi etkinliklere getirilen saçma saçma şeyler, yani saçma etkinlikler. İkincisi ise çok fazla paraya yönelik olması arkadaşlar. İyi oyuncu alabilmeniz için para harcıyorsunuz. Bir diğer etkinlikte bu sefer o aldığınız oyuncular, para harcadığınız oyuncular, mesela bir milyar yatırdığınız oyuncunun değerine bakıyorsun yirmi milyona kadar düşmüş. Böyle olduğu zaman da arkadaşlar FIFA oyuncu kaybeder. Zaten iyi futbol kaybetmişti. FIFA kaybetmeye başladı. D L S zaten bu şekilde, bilmiyorum sonu nereye varacak. Umarım iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu çok daha tatlı bir şekilde gelir. Yarın benim sınavım var. Güzel dileklerinizi, güzel isteklerinizi, güzel dualarınızı bekliyorum. Umarım ben yarın sınavdan başarılı bir şekilde çıkar ve sizlere bu güzel haberi sizlere vermiş olurum. Yani hakkımızı hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Kahraman Serüveni etkinliğinde bir gram yol ilerlemedim. Bakın arkadaşlar, samimi söylüyorum, bir gram yol ilerlemedim. Burada benim e, bir tane oyuncu hakkım var, onu deneyeyim. Ne çıkacağını çok bilmiyorum. Çok da önemli değil. E, gideceğim diğer etkinliklerden bir şeyler. Burada seksen sekiz Di Natale geldi. Çok da önemli değil arkadaşlar. Çünkü zaten etkili neredeyse ama neredeyse hiç oynamadım. Burada El Toredo, Kapitan Kolombiya ve Does. Yani burada arkadaşlar hiçbirine girem, giriş yapamadım. Zaten üç bin FIFA Points artı başka türlü girmeniz gerekiyor. Neon gecelerde ise arkadaşlar bu fena bir etkinlik değil gibi ama arkadaşlar, ama gerçekten bu da yoran bir etkinlik. Yani ben anlamadım. Bizim bir şeyler kazanabilmemiz için neden bu kadar yorucu etkinlikler getirmişler? Gerçekten kafam almıyor. Neredeyse hepsi parası, pa-, paranız olmadan ilerleyemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle etkinlikleri biz bilmiyorum. Tots'tan sonra oyun kendini açıkçası biraz bozdu. doksan ikiden ne çıkacak onu merak ediyorum. Kakaleyte için de şansımızı deneyeceğiz ama doksan iki için bir şansımızı deneyelim. Hadi bakalım. Umarım Neon Gecelerin ilkinden güzel bir ödül alabilecek miyiz? Hadi bakalım. doksan iki gen üzeri oyuncu. Avustralya Metin Ryan. Mu M O pozisyonunda o değil. Melbourne Victory. doksan üç falan gelir ya, doksan iki Bremer. Yani nerede bir tane çöp möp var. Onu da sağ olsun getirdi bize. Yamadılar. on bin tane de rekabetler bileti getirmeleri bence güzel oldu. Şunu beş yüz açıyoruz. beş tane retro puanı için. Abi ne derler? Ölme eşeğim ölme derler. Pazar kısmına gideyim. Ondan sonra gideceğim. Başka yerlerde sahip olan paketlerim varsa onları açmaya çalışacağım. Bu doksan ikilik oyuncu satılır mı ya? Çok zannetmiyorum. Neredesin? Eee Harvey Elliott burada. Yok abi mümkün değil. En az en az dokuz yüz doksan. Oo, altmış altı tane var şu an. Satmaya çalışalım bunu. Bir de emirlerimde bu var. Abi çıkardık ama satılması çok zor ya. Halen iki yüz yedi adet var. Bilmiyorum satılır mı satılmaz mı. Gideceğiz abi ilk başta Santra rekabetleri kısmında. Bu arada bilet alsam mı almasam mı bilmiyorum. bin FIFA Points'im var. O bin FIFA Points'in de ne işe yarayacağını bilmiyorum ama Premier Lig değil. Bundesliga değil. Ee, bir tane Lig bir bileti sanki almak istiyorum ya. Lig bir bileti almak istiyorum gibi.
Çok kullanmasam bile bir tane Lig bir biletini alacağım. Burada beş yüz var. Tagliafico var. bir milyon iki yüz elli bin jeton var. Zaten arkadaşlar bu alacağım artık son ee, şey derler. Son paket açılımları artık öyle diyeyim. Yani son e, FIFA Points harcamalarım. Çok fazla harcamayı düşünmüyorum artık. Lig bir seviyesine yani normalde almam arkadaşlar ama hali hazırda varken beş yüz FIFA beş yüzünü de geri alacakken almayı düşünüyorum. En azından şuradaki yetenek avcı fişlerini harcarım. Belki oradan güzel bir oyuncu çıkartabilirim. Hepsini alıyoruz abi. Tabii ki de buradan oyuncuya gidecek. doksan sekizlik oyuncu var orada. Diğeri de düşüktür. Lo Celso'ydu değil mi? Sol bek pozisyonu. Pardon, Tagliafico muydu o Lyon'dan? Evet, diğeri de muhtemelen çok düşüktür abi. Şöyle baktığımız zaman yedi milyon tamam. Burada ise bir milyon küsurat, bir buçuk milyonlu bir şey. Rekabet fişlerimizi de harcadık. Lig birden ne yapabiliriz? Yani ilerleyebiliyoruz şu an için ama biraz kalacağım abi. Hatta çok kalacağım. Burada otuz beş bin var. Bu otuz beş bin ne demek? Neredeyse ben şu an istesem arkaya Harry Kane'i alabiliyorum. E, otuz beş bini takas edip ama şu an o topa çok da girmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, ana kısma gideceğim. İlk başta e, burayı daha hiç oynamamışım bugün. Santra transferi kısmına gideceğim. Şansımı deneyeceğim. Bakalım Santra'dan ne tür oyuncular çıkaracağız. bin beş yüz elli yani altı tane de bir tane oyuncu çıkartırsak çok güzel olur ama Santra transferinde bugüne kadar çok da şanslı olmadık. Beceri verdi. Devam edelim abi. Daha harcayacağım birkaç yer daha var ama oradan da bir şey çıkaracağımı çok zannetmiyorum. Santra transferini harcadık abi. Santra dokuza kadar ilerledik. Evet, oyuncu verme konusunda biraz cimri ve pinti olduğunu söyleyebilirim yayın. Gerçekten inanılmaz derecede cimri ve pinti. Antrenman aktarım ögeleri çok güzel. İşime yarar. Şu an bin beş yüz puanım var. Buraya kadar da ilerleyebilir miyim? Muhtemelen buraya kadar da ilerleyebilirim. Bilmiyorum yani en azından benim temennim o. beş taneden bir tane oyuncu çıkarsaydık çok güzel olurdu ya. İnanılmaz güzel olurdu. Ama çok düşük ihtimal. Mesela buradaki Candreva'nın e, çıkartabilseydik değeri neydi? otuz üç milyon. Çok güzel abi ama yani mümkün değil. Çok şanssız olduğum için zaten çıkaracağımı çok zannetmiyorum. Santra transferlerine gittik. Abi git mobil ödeme misin nesin? Gelir mi? Yok. Çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor. Zaten paket açılımlarında böyle şansımızın düşük olması açıkçası biraz can sıkıyor. Çok can sıkıyor hatta. Gözlüğü indirdim. Belki bir totem olur diye düşündüm ama o totemden de uzağız. Çıkar oyuncu. Gene yok. Şu an yüz elli bin jetonu daha aldık. yedi bin yani buradan ilerleyebileceğimiz maksimum seviyeye kadar gelmiş bulunmaktayız. Şimdi gideceğiz abi S R tekliflerine. Eşleşmeleri daha hiç oynamadım. S R eşleşmelerinde biraz deneyeyim şansımı. E, La Liga'dan deneyeceğim. La Liga'daki oyuncuların pahalı, biraz daha pahalı olduğunu düşünerekten. Rodrigo'nun şu anki değerini bilmiyorum. yirmi altı milyon. Şansımı deneyeyim. Belki çıkar abi. Burada yüzde kaç şansım var onu da bilmiyorum ama La Liga Santander tekliflerinden bir tanesi oyuncu gelir mi abi? Artık oyuncuya gideydim be. Artık oyuncuya gideydim be. Buradaki ihtimal kaç? İhtimalimiz yüzde üç nokta küsür abi. üç noktada nasıl çıkaracağım? Zaten çıkaramıyorduk. Gene çıkaramayacağız.
Oyuncu ooo. Ne geldi? Brezilya. Stoper. Valencia. doksan dört Gabriel Paulista yedi milyon yüz altmış bin. Burada ben bir ödül aldım ama o ödülü nereden aldım bilmiyorum. Şuradan mı aldım acaba? Evet, şuradan almışız. Şunu da hemen kullanalım. Transfer fişi yüz. Geri diyelim abi. Gabriel Paulista'yı çıkardık. Bir tane daha gelir misin be? Bir tane daha gelir misin? Çok güzel olurdu ya. Yapma. Neyse bir tane çıkardık abi. Ne yapalım? Fena da çıkarmadık aslında. Gabriel Paulista'yı da çıkarmış bulunmaktayız. Şurada da baktığımız zaman Bundesliga. Acaba günlük takaslarımı yaptım mı ben Premier Lig'de? Harry Kane için. Evet, yapmışım burada Harry Kane için. Rekabetler bunlara değmez arkadaşlar. Gerçekten değmez. Geri diyeceğim. Sen santra rekabetleri kısmına gideceğim. Burada ilerleyebildiğim noktalar varsa ilerlemeye çalışacağım. Tabii çok önemli olmamakla beraber sekiz yüz çok fazla da ilerleyemiyormuşuz. Bayağı sıkıntılı arkadaşlar ya. Etkinlikler bayağı sıkıntılı. Etkinliklerden bakalım neler neler çıkaracağız. O oyuncuyu satabilirsem güzel olur da ilerleyebiliyoruz mu? İlerleyemiyoruz. Aktarım puanı verecek yine bize. Hemen pazar kısmına gideceğim. Oyuncuların kısmına gittim. Yeni çıkardım oyuncuyu. Tagliafico doksan sekiz. Ana piyasada hiç yok. Ben bunu şu an bir tutayım elimde. Tight kal sende. Şu iki oyuncunun şu an kalması güzel. Ben bir tane daha oyuncu çıkarmıştım, onu göremiyorum. Evet, Gabriel Paulista. Abi çok. Bu ne ya? Ne ses ya? Seçim. Ne ara seçimler mi başlıyor? Ne oluyor anlamadım ki. İlk ayım da var. Emirlerim kısmından. Burada şimdi satabileceğim oyuncular var abi. Insigne yirmi milyon iki yüz bin. Keşke satılsa abi. yirmi altı otuz milyonum falan burada birikmiş olacak. Takas kısmında paylaşacağım çok fazla bir şey yok. Aynı zamanda arkadaşlar mağaza kısmında da benim paylaşabileceğim hiçbir şey yok. Abi senin geleceğin. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Etkinlik tekliflerine bakayım abi. Etkinlik tekliflerinde ne var? iki yüze Cavani var. Cavani için değer mi bilmiyorum. Buradaki için değer mi? Burada çıkma ihtimali ne arkadaşlar bunun? Ya birader bir, bir dur be. Allah'ım yarabbim ya. Ne siz olanız ne seçimleriniz ola. Yüzde bir şansım var abi. Yüzde bir şansım var. Ondan sonra dört yüz elli istiyor ve buradan beceri veriyor. Cafu'nun değeri ne kadar ki? Abi yüzde bir için de bilmiyorum. yetmiş dört milyona kadar düşmüş. Çıkacağını çok zannetmiyorum. Ondan sonra şurada yüzde kaç oluyor? Şurada biraz daha yüksek oluyor şansı. Yüzde üç değmez. Yani bu paralara gerçekten bunu harcamanın çok da mantıklı olmadığını düşünüyorum. Hemen ben bir santra rekabetleri etkinliklerden eşleşmeler kısmından bir tane eşleşme tamamlamak istiyorum. En azından arkadaşlar oyun içerisinde bir tane eşleşmemiz tamamlıyor. altmıştan sonra var, yetmişten sonra var. Bunu hemen güzel bir şekilde tamamlamak istiyorum. Ondan sonrasında yapacak çok fazla bir şeyim de yok arkadaşlar. Paylaşacak içerik yok daha doğrusu. Bakalım bunu ne kadar daha idame ettirebileceğiz.
Evet, muhtemelen kolay bir şekilde galip geleceğiz. Bilmiyorum. Öne doğru oyuncularımı çektim. Baskıyı oluşturduk. Trent, Mrent artık kim varsa. Bu arada Galatasaray dün kazandı. Gerçekten. Ee, bence Konya çok güzel oynadı ama Galatasaray'da ya abi bir oyuncunuz pardon ya takım olarak bir rakibe karşı oynuyorsanız rakipte isim yapmış oyuncular varsa gerçekten bu büyük küçük rakipleri biraz korkutuyor. Icardi, Dubois, yani bunlar gerçekten çok kaliteli ayaklar. Galatasaray'da işte Dubois'un e, asisti. Asist nedir bilmiyorum ama e, şeyin iyi top yer tutması sayesinde Icardi'nin, çünkü boş kale atacaktı. Güzel bir sonuç elde etmiş oldu ve liderliğe kadar yükseldi. Tabii ben bu liderliğin sona ereceğini düşünüyorum ki hali hazırda Başakşehir'in, Beşiktaş'ın ve diğer maçların olduğunu düşünürsek. İlkay şimdi çok güzel şey aldı. Torres, Torres yapma Torres. Yapma Torres. Savic. Bir gol mü geliyor? Torres. Torres. Kaleci Oblak. İyi bir denemeydi oysa ki. Ceza sahası dışarını, dışarına, dışarısına çıkaracağım. Peki gol gelir mi İlkay? İlkay top direkten döndü. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. O nasıl bir pozisyondu ya? Müthiş. Trent Alexander-Arnold. Arnold. Galatasaraylı Boya'yı Arnold'a benzetiyorum. Bakalım bu denemeden golü bulabilecek miyiz? Hadi be İlkay. Biraz daha geri. Çok güzel yere. Gol gelir mi? Şut gelmedi bu sefer. Kendini gene hazırlamıştı İlkay. Nasıl bir şuttu ya o? Charles Puyol. Güzel. Camavinga. Camavinga. Mükemmel bir gol. Camavinga. Muazzam bir gol attı. Gol sevinci de gerçekten muazzam. Görülmeye değer. Camavinga. Çok güzel yere vurdu ya. Acayip güzel yere vurdu. Camavinga. Müthiş. Oblak'ın ee, çabaları çok da sonuç vermedi. Arkadaşlar bir paket açım videosu yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.